Valla sağcının sağcıya alternatif olduğu ülke Türkiye. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mansur Yavaş'ın bir tehdit mesajı yayınlandı. Yayınlayan da onun rakibi. Şimdi soru şu. Nereden buldun bu mesajları Mehmet abi? Bir de <laughs> yani sen Danimarka'da falan mı yaşıyorsun? Şimdi sen Ankara'da yaşıyorsun, tamam mı? Ne bileyim ne var Ankara'da? Tunalı Hilmi'de oturuyor mesela. Bir de senin senedi ödemiyor mesela. Ne yapacaksın abi? Gidip kimden hakkını soracaksın? Mecbur öyle yazacaksın abi. Getir yoksa ecdadını. Bankalar da öyle yazıyor zaten. Bankaya bir borcunu ödeme bakalım nasıl mesaj geliyor sana. Çok öyle kibar mesajlar gelmiyor yani. E bir de montajdır abi o. Yani belki de montajdır o mesajlaşmalar. Ya da bu işte senet mevzuunda mağdur olduğunu dile getiren adam belki de dış mihrakların adamıdır. Hayındır. Hemen şey yapmamak lazım. Mesela İstanbul yıllardır yöneten aynı parti ve İstanbullular çok mutsuz. Yani belediyenin yapması gereken konularla alakalı mutsuz. Bisiklet yolu yok, çocuklar için park yok, toplu taşımayla ilgili ciddi sıkıntılar var, trafik sorunu çözülmemiş durumda. Deprem olduğu vakit evlerin durumu ne olacak? Durduk yere binalar yıkılıyor, bırak hani her şeyi bir tarafa. Deprem anında toplanılacak araziler bile A V M'ye dönüştürülmüş durumda. Minibüse bindim. on beş yıldır Almanya'da yaşamadığım heyecanı Kadıköy'den Kartal'a kadar yaşadım. Adam emniyet kemeri falan zaten yok minibüslerde. Adam öyle bir gidiyor ki Berlin'den İstanbul'a uçsan hani bir kalkış bir iniş var. Onlar çok heyecanlı zaman dilimleridir. O minibüsteki kadar heyecan yaşamıyorsun yani. yirmi iki yirmi üç yaşında bir çocuktu. Güzel bir kız vardı minibüste. Muhtemelen ona hava yapmak için yapıyordu onu. Bittik ya. <laughs> Ben öldüm yani. Adam sağ şeritten selektör yaparak gidiyor. Abi sağ şeritteki adamı sola itip oradan geçemez. O solda mümkün. Mahalle kültürü diye bir şey kalmadı. Herkes sitelerin o korunaklı alanlarına atıyor kendini. Yani dışarıda park, bahçe vesaire olmadığı için hani sitenin içinde en azından bir havuz başı falan yapıyorlar. Orada insanlar oyalanıyor. Tadı tuzu yok ama yani bir mahalle gibi olmaz tabii. Giren belli değil, çıkan belli değil. Ben düzelteceğim diye gelebilirsin. Böyle bir iddian olabilir. Ama aynı kişinin işte İstanbul'a pek iyi bakılmamış, işte geldik. Sizdeydi oralar zaten. Yeni Zelanda'daki olaylar çok acı tabii. Ben izleyemedim açıkçası. Yani gördüm o videoyu ama sonuna kadar izleyemedim. Ben öyle şeylere dayanabilen insan modellerinden değilim. Çünkü biz o adam gibi milyonlarcanın yaşadığı yerde yaşıyoruz. O pezevenk burada çok var onlarda. Ve sevindiler yani muhtemelen burada Nazi mahallelerinde, Nazi knaypelerinde, Nazi derneklerinde bira içip kutladılar bunu. Bazı Alman medyası bununla ilgili subliminal çaktırmadan sevindiğine dair manşetler attı yani. Bunu da gördük bugün biz burada. Ne yapmalı? Onu da düşündüm. Yani gururlu bireyler olarak aslında buraları terk etmemiz lazım. İstenmiyoruz. Yapılan anketlerde de istenmiyoruz. İşte bu gibi olaylar da yarın öbür gün başlarsa hiç şaşırmam buralarda da. Bu ülkenin ordusunun ve polisin içinde de var yani öyle tipler. Valla kim yaparsa yapsın. Yerelde mi yapar, genelde mi yapar, muhtar mı yapar, başkan mı yapar, kim yaparsa yapsın. Bir gurbet insanı olarak sadece tek şey düşünüyorsun. Doğduğum yere yurdum diyebilmeliyim. Allah şahit çok iyi yaşıyoruz. Evet biz burada çok iyi yaşıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yaşıyoruz. Annem vallahi oğlum senin bu hayat İstanbul'da otuz kırk bin liraya anca yaşanır dedi. Doğrudur. Ama işler yolunda gitmediği zaman doğduğun yere yurdum diyebilmelisin.
Kendini gurbette hissettiğin yerden dönüp ana yurduna baktığında da kendini yabancı gibi hissediyorsan, kendini orada da gurbet, terörist, vatan haini gibi hissediyorsan orada bir şeyler yanlış gidiyordur. Vallahi bak, bunu böyle muhalefet için falan söylemiyorum. Sıla'ya baktığında orada bir gurbet kokusu alırsan o, o çok fena.
Neresi sıla bize, neresi gurbet? Yollar bize memleket.
Ve tabii ki ben de merak ediyorum. Bu D S P nereden çıktı?